Selamun aleyküm abilerim, abalam, kardeşlerim, arkadaşlarım. Çelik Çiftliği Oyunda kanalına hepiniz hoş geldiniz. Farming Simulator iki bin on dokuz roleplay'imiz kaldığı yerden devam ediyor. Bugün bomba bir hazırlık yaptık sizin için ve inanıyorum ki YouTube'da bu kadar samimi, bu kadar emek verilmiş büyük bir multiplayer, büyük bir roleplay görülmemiştir. Bugün altı kişiyiz. Çiftliğimizde yeni marabalarımız var. Şöyle sağ baştan tanıtacak olursam Ali Baba, Yapracık Tarım, Ufuk, Sami, Ahmet. Büyük bir çiftlik kurduk. Bu çiftlikte gördüğünüz gibi traktörlerimiz, biçer döverlerimiz, Ford kargo kamyonlarımız, ekipmanlarımız, canavar gibi bir video sizi bekliyor. Tarlalarımız var. Ekeceğiz, kaldıracağız. Profesyonel bir şekilde Farming Simulator iki bin on dokuz başlıyor. İsterseniz hep birlikte videoya geçelim ve roleplay'imiz başlasın. Şöyle marabalağımın yanına gidelim. Abi ben bugün patronum. Emmoğlum müdür. Sami kardeşim müdür yardımcısı. Aynı zamanda yine kendileri maraba. Sadece ufak bir ünvanları var.
Merhaba.
Ufuk, Ali Baba, Yapracık Tarım'da bize eşlik edecek. Evet arkadaşlar, on iki ve on üç numaralı tarlalar bizim. Şimdi yavaş yavaş makine ekipmanlarımızı götürem, tarlalarımızın başına çizem ve çalışmaya başlayalım. Herkes seçtiği bir araca binsin ve tarlamızın başına götürem, araçlarımızı döşeyem abi.
<clears throat>
Sami kankam.
Ama oğlum bana otuz beşlik lazım la.
Ben biçer, biçer getireceğim.
Tamam abi. Tamam abi. Beğendiğinizi getirin şimdilik.
Ben de bir kere getiren abi.
Şu Ops.
Ben de o
Aman dikkat.
Tamam.
tamam bekle.
Kaza oldu.
Bir konvoy şeklinde gidelim de güzel olsun.
Aman abi gaza yapmayalım. Ali Baba yürü.
Biçerlerin hangisi şöyle.
Ford Cargo'ya bak be. Vay vay vay.
Ben balya makinesini mi alayım?
Kesiciye de giriyor. Makineleri, motorları boş getirmen, arkasındaki makinalara takıp getirin gençler.
Aynen. Herkes seç, seçsin bir tane makine.
Evet. Vay vay vay, Ford'un sese bak. Löy. Şöyle on iki numaralı tarlanın başına gençler makine ekipmanlarımızı çizeceğiz.
Ya Ahmet yürü la.
<laughs>
Ahmet.
Ey, çok karıştı ortalık.
Abi hemen yol açayım size.
Ortalık elli altı oldu. Sakin sakin gençler, sakin sakin. Gazaya mahal vermeyelim. Yavaş, aman ufuğum. otuz beşlik küçücük zaten, tekerinin altında kalmasın. Devam et. Devam et, ben Remo Odakçen geleceksin. Hadi bakalım. Namık abinin motora da bindin. Ha şöyle. Bize yine otuz beşlik kaldı abi. Remo'muzu takam abi. Ha, motorumuza binem. Şöyle. Giden tekrar gelsin. Makine ekipman kalmasın burada.
Ufuk Ali Baba yine kaza yaptı. Bayağı bugün bir zarar vereceğiz herhalde makine ekipmana kalabalıktan dolayı. Koordine olamayın abi.
Kardeş binsene.
Vay biçerlere bak la, lambaları yaktılar, önlü arkalı konvoy yaptılar la.
İnşallah vallahi acar gidiyor ha. Yarışa kalktı Sami'yle.
Bomba bomba. Evet Emmolu.
Dön dön.
Efendim Emulu?
Bugün Farming Simulator tarihinin en güzel işlerini yapacağız mı inşallah?
Abi en çok işini de yapacağız inşallah. Sadece en güzel değil.
En çok işini de yapacağız.
Ben aşağıdaki ayçiçek tarlasına doğru gidiyorum.
Tamam. Aşağı e, makineleri şey yap kankam. E, bir on ikiye çizem, ondan sonra ben bir görev dağılımı yapayım.
Öyle mi?
Tabi görev dağılımı yapayım.
Tamam madem şöyle getireyim.
Yani şimdi ufak tefek bir patronluğumuz var. Hani bunu çok görmeyin. Ve organize edem abi. Sami kankam.
Şöyle diğer masayın yanına.
Kaldı mı orada bir şey?
Kanka kaldı ya. Şeyler, mimzerler falan var. Mimzerleri falan yerleştirem abi.
O zaman traktörle mi gideceğiz geri?
Orada ne Holland'ımız var, traktörümüz. Abo, traktörü devirmişler yalnız gençler. Lan ne yaptınız bunu?
Abi burada çok sıkıntılar oldu ya.
<laughs>
Yemin ediyorum şuna bak ya. Sıfır makinenin geldiği hale bak. Sırtının üstüne yatırmışlar.
Ya.
Abi hemen zincir getiren mi?
Yok mu gemi zinciri? Yine çekem şunu.
Abi çeken düzelden bari şunu ya.
<laughs>
Abi bir tane motor getirin hemen.
Ben getiriyorum altmış beşi gençler.
Oo.
Tamam ben hemen bir zincir ayarlayayım zincirlerle.
Nazar değdi, nazar. Nazar çıktı, sorun değil.
Nazar ettiniz hain insanlar.
Hain insanlar nazar ettiler bize. Anam vallahi ben de devriliyordum az kalsın.
Aman emmi oğlum sen de mi nazara geldin?
Nazara göze geldik sadıcım. Şimdi şu işe güce bir kazasız belasız başlasak. Gece de çöküyor, bizim işler yarına kalır.
Dur ben kalktırayım.
Vallahi.
Çekilin bir çarpın şundan.
Allah da
Çekil.
<laughs>
iyi.
Abi bunu nasıl şey
Ay maşallah.
Emmi oğlum ne diyorsun lan?
yapacağız ya?
altmış beşe zarar verecek.
Olmuyor.
Kanka önünde domuzluk var. Dur. Bu nasıl dev... Heh, vallahi bak işte.
Ha?
Abi tamamdır, budur.
Helal.
Tamam.
Maşallah.
Güzeldi mi?
Tamam, çok güzel abi. Hadi dakın getirin, gözünüzü seven kaza yapman.
Ya abi.
Milyonluk makineler zarar vermeyemin abi.
Abi burada pulluklar, holderler, balya makineler dizilip kalmış.
Tabi bunları hep götüreceğiz abi. Hadi gel şunları bir taşıyalım. Lojistikte başarılı olmamız lazım. Önce düzen, sonra kazan. Neydi Ahmet mottomuz?
Abi önce düzen sonra kazan.
Ha şöyle.
Düzenine kıymeti vereceğim. Sonra para kazanmaya başlayayım.
Aynen öyle abi.
Ben şöyle yollara bakalım arabalara hop hop çekeyim. Devam et yapracıklarım sıfır altı.
Ahmet abi yolda kalmış şey.
Getiren mi traktör?
Yok yok.
Abi götüreceğiz götüreceğiz.
Val traktör lazım traktör.
Aynen makinelerimizi taşıyacağız.
Ben kavşakta bekliyorum abi.
Abi burada bir tane balya makinesi var.
Benimki nereye gitti ya?
Bir tane holder kalmış. Bir tane pulluk var. Üç tane traktör lazım. Patron üç tane araba yollasan ya.
Heh. Tamam. Ufuk Reis.
Bin abi sen.
Sen git git. Git de get hadi şeylere. Ben şu tarlaları bir kontrol edeyim.
Sami Reis geliyor. Ona bir dakika verin hemen.
Ahmet'im.
Efendim canım.
Ekin ilacı alsan ya, bizim ekinde acar yabani ot türemiş. Sen bir git ekin ilacı al.
Tamam. Sami'ye o zaman
Şeyi getirmen. Holderi getirmeden ekin ilacını bir getirin.
dolduran.
Ben şu tarlaları geziyorum.
Tamam.
Kim var yanımda?
Mara, mar, maraba yolladım mı?
Yapracık gel kankam, şu tarlaları bir kontrol edem.
Tamam. altmış beşlik geliyor. Ona holdere doldururum ben. Sami
Tamam, holder buraya
Geldim
gel ya.
gelmiş, holderi getirin.
ben Ahmet abi.
Tamam. Taktık.
Arpayı ilaçlayam, yabani ot bürümüş. Yarın bir gün satmaya gittik mi tohumluk.
Tamam. Hemen ayarlıyor.
Tohumluk almaz daha bunu, yemlik alırlar, zarar etmeyem abi. Ben geziyorum, arpanın çıkışı iyi şöyle, başak çıkarmaya başladı.
Aman abi çok fiyat aldı ya.
Bir de ayçiçeğini kontrol eden bakalım.
Öyle mi? Bir de ona bak bakalım be.
Öyle abi. Ayçiçeği bakayım be.
altmış beş mi?
Abi ayçiçeğimiz hasada hazır.
Ufuk, Ufuk kardeşim sana şey takam, holder takam.
Bu saatten sonra bu ilaçlanmaz.
Çıkart bunu.
Değil mi? Yapracık.
Diğerini mi takalım?
Aha.
Bundan sonra buraya ilaç atılmaz kankam. Burayı biz hasada başlayalım.
Tamam kanka.
Ya bu bunu çekmiyor.
Şu arpayı da bir kazasız belasız ilaçlayıp büyütebilsek.
Abi herkes aldım. Yolluyorum. İçine korvet dolduruyorum amma oğlu. Ekin ilaçlayacağız değil mi?
Korvet yolla, korvet. Ar korvet iyi olur. Ben de biçere ayçiçek tablasını takacağım.
Abi kor, Corteva varmış.
Şu ayçiçeğe bir gire koyacağım. Ya da bu işi kim yapsın?
Doldurdum abi.
Yapracık.
Doldu mu kardeşim?
Kankam gel şu biçere bir bin. Şuna bir bin gel. Ayçiçeğe git biçe go.
Abi Sami Reis gelmiş.
Bekle ben de gelem.
Ahmet. Şunu götür bakalım ya.
Efendim?
Hadi.
Niye gitmiyor biraz?
Götür sen ayçiçeği biçe go. Hadi bakalım.
Krediye de faiz işli ya.
Bankala faizleri arttırmış. Yapracık ayçiçeği biçmeye gidiyor. Sami kankam.
Efendim.
Ne yaptın? Ekipmanımız kaldı mı daha aşağıda?
İyi vallahi şeyi çekmeye çalışacak. Balya makinesi kaldı ya. Onu Ahmet getiriyor da acık zor
Balya
Tamam.
o.
makinesini getirdim abi ben ya.
Abi çok zorlanıyor.
Şey kaldı. Pulluk Alpler pulluk.
Tamam. Ee, Alpler pulluk lazım.
Abi bu.
Şimdi ayçiçek tarlasını süreceğiz. Ufuk. Ufuk buralarda mısın?
Efendim abi.
Şu e, Erkunt'a bin de git bir pullukları get hadi. Tarlayı sürmeye başlayacağız. Ayçiçek tarlası çalışmaya başladı. Ben de şu Ford Cargo'ya binen giden ayçiçekleri Sarago'ya.
Oo. Bir dogara çarptın.
Ahmet.
Efendim canım.
Ahmet.
Efendim.
Şunu bir ayır bakalım da ben şeyi getireyim ya. Başka bir traktör getireyim.
Evet,
Ne oldu abi, çekmedi mi?
çekmedi ya.
Çekmedi bunu ya.
Balya makinesi patron.
O en büyüktü hatta ya.
Heh, Ufuk geliyor.
Abi otuz beşlik daha iyi.
Ufuk çeksin bakalım. Çekebilecek mi?
Abi sen de şeyi alsaydın, Alpleri alsaydın pulluğu.
Getir bakalım şöyle.
Abi Alpleri şeye takın. Erkunt'a takın, tarla sürmeye başlayacağız.
Yapracık girdi tarlaya.
Erkunt bende de şey mi alalım? Hangisini alalım şimdi?
Alpleri Erkunt'a takıp tarlayı sürmeye başlayacağız.
Abi şu balya makinesini yolun ortasından mı kaldıralım?
Biçerin arkasından. Yapracık depomda oldu mu haber et.
O zaman onu alayım abi. Ahmet abi.
Ford Kargo'ya boşaltacağız çekirdekleri.
Bu burada kalsın mı adam?
Abi bir tane traktör yollan yolun ortasında balya makinesi kaldı. Kolu komşu.
Balya makinesi, balya toplama mı? Almaya geliyorum ben. Abi dikkatli çalışamın.
Hemen bize alan oğlu. Vallahi şurada Osman abi var, kızıp duruyor.
E gıza adamın yolunun ortasına şey mi çekilir ya sizde?
Ben uçtum abi.
Sen getiriyor musun traktörü, ufağa mı takalım?
Getiriyorum getiriyorum.
Traktörü mü takalım?
Ben onu kenara çekeyim ya.
Balya makinesini almaya geliyorum.
Ya da
Yine bir gaza, yine bir konvoy bizim yüzümüzden. Ceza yemezsek iyi. Trafikçiler arayıp duruyordu beni emniyetten. Abi acı idare ediverin falan diyorduk da ceza yiyeceğiz herhalde sizin yüzünüzden.
Evet.
öyle gözüküyor abi.
Ahmet takıver bakalım şu makineyi.
Ama bu motor çekmiyor la bunu.
Bu.
Zaten de ha, bundan söktük. Al taktım. Altını takıyorum. Hadi bakalım.
Nasıl çekmez ya? yüz altmış beygir motor nasıl çekmez bunu?
Vallahi çekemedi ya.
Allah Allah. E ne Holland'ı getirem o zaman? Emmoğlu.
Efendim ben bunu.
Sen git ne Holland'ı getir. Ya da bundan götüre bu. Bundan gitmez bu.
Biçerle mi çeksek?
Sen ne Holland'ı getir.
Erkunt'la mı denesem ben? Şunu bir kenara çıkart.
Ufuk sen Erkunt'la tarla biçmeye gideceksin. Dur yanına binem bekle. Aman aman Ufuk.
Hop. Ya uçuyoruz vallahi ya.
Dur sakin ol.
Bin abi.
Sakin. Sakin.
<laughs> Sakin.
Abi bunda yok.
Sen sür istersen abi.
Bunda hostes koltuğu yok. Dur ben götüreyim bunu dur. Tarlaya gire koyayım. Bunda hostes koltuğu koymamışlar buna.
Tamam abi. Ben peşinden geliyorum.
Abi gece ne çabuk bitti ya. Çok hızlı geçti. Sabah inşallah yavaş geçer.
Ge- gece dinlendiğimiz için hızlı geçti. Şimdi sabah. Dur abi. Kaza yedim.
Aman kardeşim yedim.
Sağ bizim.
Ahmet abi bunda niye bir sıkıntı var ya?
Abi New Holland geldiyse ben bunu bir çıkartayım bak.
Allah Allah.
Abi ona bir motor bakımı yaptıram emmoğlu.
Bir çıkar bakalım bunu da ya.
Çıkartı ve ufak kankam.
Bir motor bakımı yaptıram ona.
Abi daha sıfır acanta bunu fabrikadan yeni çıkartmadılar mı?
Çek bakalım ona.
İşte belki kronik rahatsızlığı falan vardır.
Çekme ama. Olabilir. Buna bir servise gönder bizim olan.
La la la.
<laughs>
Vallahi çok fena.
Abi biz ağzımızı
Yapma ama.
Herkeste bir sıkıntı var.
kaktırırken biz ağzımızı kaktırırken arpa büyüdü. Arpa erkenci arpaymış emmoğlu. En iyisi bunu hasada girem.
Taktık. Çekiyor mu abi?
Ama oğlum hemen geliyor.
Sana bakayım. Yok. Bir sıkıntı var ya bu makinede.
Makine mi gelmiyor komple? Neoland'da mı çekmiyor?
Yok. Bir sıkıntı var ama.
Daş mı yüklediler bu kadar kardeşim bunun içine? Nasıl çekmiyor ki ya?
Arkadan ben kalktırsam mı onu?
Kalktır bakalım bir.
Abi ben inip bir çare gidiyorum. Dayanamıyorum ya.
Aynen sen arpaya gir emmoğlu.
Ama oğlum arpayı başladın mı?
Gir abi, yetişemedik ilaca.
Sen ne yapıyorsun? Biçim mi yapıyorsun?
Yok, ben Erkunt'a bindim. Tarla sürüyorum. Ayçiçek tarlasını hazırlıyorum. Abi ayçiçek tarlasını yapracık tarım biçiyor şimdi.
Bir fark oldu mu Sami abi?
Vallahi biraz daha hızlandı.
Çok sıkıntılı iş ama bu ya.
Aynen.
Bu böyleyse tarlada ne yapacak?
Bununla çalışılmaz ki.
Vay vay vay. Şu kudreti aldığımız iyi oldu emmoğlu be.
Yan camını da aç, klimayı da devre dışı bırak. Görürsün. Bir vites daha attım.
<laughs> Gitmiyor, takıldı.
Kaldı. Kaldı. Ne yapsak ki? Satsak mı bu makineyi ya?
O makineyi satayım ben bari. Böyle olacak gibi değil o. Olma, ye, yenisini alalım.
Aynen. Sen sat bunu, başka bir şey alalım onu yani.
Tamam, ben onu satıyorum gençler.
Tamam. Ekipman yoksa biz Sami abiyle gidelim ondan sonra buradan.
Tamam oğlum, ben biçmeye başladım.
Tamam. Ufuk.
Efendim abi.
Kankam gel sen şu pulluğa bin. Otomatik pilotu aldım, koş yakala sen.
Tamam.
Aman diyeyim bak çinlenme şey yaparken.
İndim.
Emmoğlu.
Efendim Emmoğlu?
Ee, tamam biçere bin.
Yardımcıyı bıraktım.
Şu ekini bir biçe go.
Tamam oğlum.
Sami.
Efendim.
Kankam iki yüz altmış beşe bin.
Evet. İlaçlayacağız.
Arkasına yo ilaç değil kanka. Ee, hasat yapacağız galiba. Arkasına şeyi tak sen. Şu bizim gaz ayağı var ya, geben takıveren gele koyuyorsun aşağı doğru. Bindin değil mi altmış beşe?
İndim getiriyorum.
Tamam, tarlanın başında gaz ayağı onu bir takan be. Buraya getirme ne boş boş.
Senin orada mı?
Yok yok, şurada işte tarlanın başında makine ekipmandan olduğu yerde. Ha şöyle.
Ha şu turuncu olan.
Aynen. Ahmet'im sen burayı biç.
Ama oğlum burası tam yeşil kalmış. Öbür baştan girelim ben bari.
Tamam o zaman yeşil yer oldu mu sıkıntı. Şey yapma. Heh. Aslan Sami. Abi dur ben takıvereyim kankam. Gel gel gel. Hop tamam taktım. Devam et. Erkunt'un arkasından gir abi sen de.
Erkunt nerede?
Aşağıdaki tarlada ayçiçek hasadı yapıyor.
Burada burada.
Buraya dümdüz girmeyeyim değil mi ben bununla?
Nasıl?
Buraya dümdüz girmeyeyim değil mi ben bununla?
Yok canım, buradan girme. Şuradan yoldan git. Tarlayı çimlemeyeyim abi. Tam hasada girdik şimdi. Ekin kuru. Yattım kalkmaz.
Erkunt hangisi? Mavi olan mıydı?
Yok kanka. Aşağıda pulluk çekiyor ha burada.
Kırmızı olan.
Kırmızı olan. Tamam çok güzel. Yapracık.
Efendim abi.
Nasıl gidiyor ayçiçek hasadı?
Verim iyi abi, verim bol bol.
Ama erkenden balyaya giriyorum.
Şu şu biçer döverin arkasından mı gideceğim ben?
Ama oğlum
Kanka biçer döverin değil. Erkunt'un e, Ufuk sürüyor ya.
sürdüğü yeri bir daha sürecek.
Sürdüğü yeri bir daha süreceksin. Gara yeri. E, o sürecek. Sen gaz ayağı çekeceksin. Tarlayı keseklerinden ayıracaksın.
Keseklerinden arındıran ben.
Pamuk gibi edeceksin sadece.
Patron.
Efendim kral.
Aşağıdaki ayçiçeği kim boşaltacak? Depoda olmadım daha.
Ford'a boşaltacağız onu.
Ford nerede?
Tarlanın başına mı çekti?
Tamam, şaftını taktım. Ha, tarlanın başında Ford ya.
Tamam bizim oğlum.
Sami.
Ey.
Niye geldin buraya?
Ne oğlum, Ufuk nerede bulamadım.
<laughs> Tarlalı adam Ufuk arıyor. Gel gel.
Ramazan abi.
Beni takip et. Efendim kanka.
Öteki tarlada mı diyorum?
Burada
Yok yok buraya gel dedin.
ayçiçek var. Ben burayı şey yapamıyorum. Pulluklayamıyorum.
Dur geleceğim geleceğim ben.
Şey yap. E, ayçiçeği etrafını dolanıyor bizim biçerci. Sen de etrafını bir dolan. Ondan sonra o aşağıdan gelecek gidecek. Orayı süreceğiz. Biçerciyi takip et sen Ufuk.
Ha, tam öyle yapıyorum o zaman. Dolanıyorum etrafını.
Abi bizim marabaların hepsi şehirden gelme olduğundan.
Ufuk. Ben Ufuk'un arkasına takılıyorum.
Ha, bak.
Acemiyim ben.
<laughs>
Ha.
Ey, herkes doluştu.
Geldim sonunda.
Heh, Sami oradan aşağı doğru kaptır kankam. Düzüne.
Fark etmez. Yastık başta yaptı olur abi.
He, yastık başını baştan yapan madem. Ama oğlu arpa kuvvetler aldı. Çok yavaş gidiyorum.
Arpa çok güzel ya. Levyeyi indirdim abi. Yavaş yavaş gidiyor.
Eyle maşallah. Baya da sap çıkıyor ha. Kaç tane valye çıktı baştan beri. Şuna bak.
Kaç tane çıktı? Üç tane çıktı mı?
Saymadım. Sayaca inip bakmam lazım.
Ya, nasıl ipleri falan güzel bağladın mı yine?
Oo, şıkır şıkır.
Abi
Balyeleri bir kontrol edin.
dur ben şunu İsmail'e veren de yine kendim.
Vay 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 vay. Ve ve İsmail'e ve senin o.
Balye.
Gel. Balyeleri bir kontrol edelim. Gel.
Gel bizim oğlum. Şöyle bir kucaklayıp bir dartsaydın kaç kiloymuş.
La nasıl kucaklayacaksın bir tonluk balyeyi?
Şuna bak ya. Yalnız iyi vurmuş ha.
İyi deme. Evet.
Saptan.
A arpa tam iyi, iyi.
Altın gibi maşallah.
Arpa tam şeyinde abi. Olması gerektiği sürede. Yağmur bekleniyordu bugün ya. Şükür müsaade etti Allah.
Abi erken başladık ya, onun faydası var.
Evet.
Ya.
Sen balyaya devam edelim abi.
Tamam.
Ben bir tur bakayım.
Sami. Kankam sürülmüş yeri süreceksin.
Ey.
Sen anız sürmeyeceksin. Sürülmüş yeri süreceksin kankam. Bak gel. Bak burayı süreceksin ha. Sami. Şuradan aşağı doğru git kankam sen.
Abi biçer dolmuş herhalde.
Ha, devam et.
Boşta yatıyor.
Değil değil. Biçeride arızam mı kanka? Yapracık. Ya bu çocuk uyuya mı kaldı yoksa biçeride?
Oha bir boşaldı. Tamam devam ediyor. Devam ediyor.
Abi sizin biçer de bu kadar rahat olmasa mıymış?
Valla depo dolmuş herhalde bizim ulan.
Abi çok rahat uyuya kaldı herhalde. He, depo boşaltmaya gidiyor. Le oğlum kamyonu sürüvereydiniz ya, biçeri sürdük ta oraya.
Adama eziyet ediyorsunuz ya. Şoföre bunu yapılır mı? Vallahi bir dahaki harman gelmez bu arkadaş.
Küstü mü yoksa bize, konuşmuyor hiç.
Abi küsse de haklı yani.
Neyse iyi bakalım.
Vallahi abi ya.
Bir daha he?
Ya kamyon getiremiyorsunuz ya.
Valla istemedin ki kardeşim, bizim dolduğundan haberimiz yoktu.
Vallahi bir kamyon ya. Bizim oğlan ben sana sordum yalnız.
Ne dedin lan?
Abi bu ayçiçeği dolar dedim.
Baya da yer biçmiş ha abi. Dolması normal ya. Ben balyaya devam edelim. Abi şu tarlaları bir Allah'ın izniyle kaldırıverdik mi? Acar stresliyim. Bildiğin gibi değil. Yağmur yağacak stresi var. Elemanlar yeni. Lan ne kadar zor bu işler ya. Ahmet'im.
Vallahi çok zor ya. Bu E, ilaçtan parasını falan ödedi miydin sen?
Abi hep kredi hep.
Hep kredi mi?
Hep kredi.
Vallahi şu kamyonu dolduram da götürem satım ödeyem var ya.
Götürem satam vallahi şu borçları ödeyen boyuna kasadan eksiliyor paralar. Bak bir git şu bir biçere bak, İsmail aşağıda takılmış.
Takılmış mı? Hemen gidelim de İsmail'in yanına.
Yürü. Yürü bir seyir hadi. Ufuk sürüm nasıl oluyor Ufuk?
Bunun elleri motormuş ha.
Ufuk'tan da ses yok abi.
Şu an süremiyoruz. Çok acayip şeyler oluyor.
Niye lan? Tarla ıslak mı yoksa da?
Ben bir de acemiyim.
Ahmet abin gelsin de gösteriversin sana nasıl sürüleceğini. Ahmet Ufuk'un yanına git de şu pulluğu bir göster bile.
Dur şu bir biçer hemen bir yerine koyayım da.
Hadi. İşler rayına oturmaya başladı yavaştan. Yalnız öyle olana kadar benim karnım ağrıdı baya. Stresten insanın karnı ağrır mı emmoğlu?
Ağır kafası da ağır.
Ağrıyor işte. Aynen kafa ağrıyor. Karın ağrıyor. Neyse marabalar nazımızı çekiyor. İyi çocuklar. Bak bu çocuklar ekmeğini suyunu eksik etme Ahmet.
Allah razı olsun abi.
Bir de alınanın teri ödemeden hakları neyse öde.
Tamam.
Sen, seneye bir daha lazım olacaklar.
<laughs>
Şey yapma adamları. Üzme.
Abi ben bu biçeri beceremedim ya. Ben New Holland sevdiydim. Bunu sen bir ayarlasan ya. Ben bu suyun yanına varayım yine.
Yine şaftını mı takmadın yoksa? Şu pullukları arka arkaya bağla.
Abi şaftı takılı da.
Ayçiçeği boşaltacağız. Şey, e, arpayı boşaltırız. Ay, ayçiçeğini Ford'a sarıyoruz.
Romorklar mı?
Remorkları arka arkaya bağla.
Tamam otuz beş kırk bağlıyım.
Bu biçerin neyini ayarlayamadın? Masayı biçer iyidir la.
Abi masayı güzel de sistem değişik.
Kolaydır. Ee, senin alışkın olmadığın sisteme.
Vallahi abi sürüm çok zor ya.
Benim
Küçük yeri sürüyoruz.
<laughs> Ufuk'un yanına bir git be. Ayar... Ben takıverenin olmadı.
Ya
Sen şey yap.
Tamam ben Ufuk'un yanına gidiyorum abi.
Bak.
ondan değil de çok küçük yeri sürüyor ya ondan.
Adamın ayçiçeği yine doldu. Ford'a binemin be.
Tamam ben Ford'dayım.
Yürü. Adamın deposunu boşalt. Valla iş çıkarttıracağız bak.
Abi tablayı kaldırıp bir daha bak.
Sami kankam.
Efendim.
Kankam sen onu bir Yunus'a bırak da ye bir ba balya bas be.
Ben ne yapsam bana haberim versin.
Tamam. Balya mı saracağız?
Kankam balya yap, balya yap. Şeye bin koca masaya. Bundan bir balya yap sen. Burası yeşil kalmış daha le tarlanın. Buraya su mu kaçırdıydınız yok sen bunu?
Ne taraftan mı onu? Sağ tarafına.
Sol tarafı yoldan taraf.
Aa, burayı açık bir gün sonra iki gün sonra ektik ya.
Niye? Yetişmedi miydi ekerken?
Yetişmedi.
Abi aşağılarda yine Yunus'la İsmail çarpıştılar, çakıştılar herhalde.
Hop Ahmet abi ne yapıyorsun ya? Kaza yaptık.
Dur bizim olan vallahi ben Ford'la beceremeyeceğim herhalde ya.
Ama oğlum şaştın herhalde.
Abi ben alışık olmadım düzenle yapamıyorum.
Korona acık gönlünü bulandırdı senin.
Vallahi sorma ya.
Neye binsen beceremiyorum, beceremiyorum.
İnsan aklı başından gidiyor.
Ne beceremeyecek nesi var? Bilmediğin şey mi ya?
Oldu bu.
Şey mi? Arpa biçeri mi?
Evet.
Tamam. İyi. Tamam şey güzel. Oturmuş randımana.
Vallahi gaz ayağından Yunus'tan İsmail'e iyi ha. Amolo.
İyi mi? Bunlar biliyorlar işi ya.
Yürü acık, yürü yanında ha. Yere dökme çekirdeği.
İstop ettiydim bu çalıştıran da. Yastık başına çekeyim. Sen geldin mi?
Orada getiremiyoruz mu?
Ford kimde ya? Ford'u getirin.
Ford'da ayçiçeği var. Ben remork geçeceğim sana, merak etme. Geliyorum hemen.
Arpa, arpa lazım.
Tamam tamam getiriyorum. Remorku getiriyorum, arpayı remorka boşaltacağız. Geldim abi. Sami Reis. Aa Sami Reis.
Hey!
Kankam sen pek konuşurdun. Bizim canımız sıkılmaz da anladıverdin. Bugün sessizsin acık. Morallen bozuk.
Bugün acık işe odaklandım da.
Öyle mi?
Bundan öyle oldu.
La çamurda da yürümüyor bunlar ya. Vallahi batacağız. Saplanacağız. Allah Allah. Bu remorklarda motorlarda bir şey var la. Tarlada yürümüyor la Sadıç. Çamura mı batıyor?
Bir şey diyeceğim. Ramazan abi.
Efendim.
Bu <laughs> Yunus'la İsmail abi karıştırmışlar burayı.
Etme la. Şunları bir git de ayır bari ya. E, tamam gazaya pulluğun arkasında şimdi. Sıkıntı yok. Tamam bu başta. Pulluk da burada.
Oo, kolay gele Ramazan abi. Çok
Eyvallah reis.
Kaz ayağını bırakayım mı ben?
Yo bırakma.
Kaz ayağını şöyle al.
Gazaya Gazaya durak olsun bir.
Ya da yapsın kan.
Vallahi Arap saç oldu. Şimdi arkadaşlar Erkunt pulluğuna sürüyor. Tamam mı? <laughs> Gazaya durak olsun. Yunus'a den gitsin bir acık dinlensin.
Ahmet abi ne yapıyorsun?
Gazaya dinlensin.
Ahmet şunu yanaştır bakalım ya.
Aha buralar yine sıkışmış.
Ahmet, Ahmet göklerde kartal gibisin.
Çok bir şeyler oluyor. Harbi çok sıkıntı işler bunlar.
Ben de
Gaza yağı bir, bir dura koysun beyler.
Durak olsun aynen.
Benden size tavsiye.
Ekinleri mekinleri çinledik. Bugün bir nazar var. Aranızda nazar duası okuma bilen var mı be?
Fulluk devam etsin.
Ben bilmiyorum.
Buradan bir nazar duası almışlar be.
Furkan'ım. Senin güzel geçmişin var. Bir nazar duası var okuyor be. Bir oku, bir ayetel kürsü, bir oku, bir üfle üstümüzde. Birinin kuştan çıkarken bir yanında kuru nokta mı kaldı ki?
Allah Ahmet abi sen beni
İnne ucu kadar.
şey şey.
Makine daha hep yeni ya. Millet hayretle bakıyor ne böyle.
O abi bir insan maşallah der ya. Maşallah verim güzel yalnız arpadan ha.
Abi arpa işi güzel ya.
Güzel değil mi?
Yürü yürü. Ufuk Ufuk devam et devam et yürü.
Tamam çekiyorum ben.
Al, aldığı kadar.
Ops dur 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 dur. Hıh. Vallahi tablayı çizen derdik. Ben şuraya kenara çıkarıyorum.
Ahmet kaç bakalım be.
Zaten ya.
otuz beşte de öbür kirama odakçıyız.
Hay anan.
Sami Reis.
Efendim?
Senden bir arpa sulamaya gittiydik. Bunu bir anlatsan ya bana be.
<laughs> Sabah beşte mi?
Sabah beşte arpa sulamaya gittiydik. Ne olduydu ondan sonra bir anladı be de.
Arpa değildi o. Yonca yonca.
Değil değil, yanlış hatırlıyorsun. Arpayı da, hatta arpanın yaprakları buz tuttuydu böyle.
Arpa mıydı? Arpanın yaprakları buz tutmuş lan.
Çizmelerden içeri.
Vallahi billahi. Çizmeden içine içine hep girdiydi.
Çizmelen içine falan nasıl? Ayıptır söylemesi, bir hafta cıvık mı sıçtın?
<laughs>
Bir hafta cıvık sıçtım vallahi.
Di- di- diyare olduydun değil mi sadece?
Çizmeden içine içine girmiş.
Ankara'ya gittiydin. Kendine gelemediydin la valla.
Vallahi gelemedim ya. Kötüydü.
Allah Allah. Kaç saatte bir boru değiştiremediydik be?
<laughs> Abi biz senle üç saatte üç boru değiştiririz. Ahmet'e baktık koca yeri bitirmiş anasını satayım.
<laughs> Tek başına değil mi? Buam geldiydi arkamızdan. Le oğlum ne ediyorsunuz bu saate kadar diye.
Ha. Abi soğuk ama yani nasıl yapacağız bilemedik. Ahmet nasıl yapıyor kendi başına anlam veremedim ben.
Tabancalan uçları tıkanmış. Ne, ne zorluk çektiydik be.
Ha. Sen dişinle açtıydın lan.
Ah! Bunun kolayı varmışmış. Biz bilmediğimizden abi, işi bilmedik mi böyle oluyor işte ya.
Aynen öyle.
Abi şimdi herkesin bir işi var değil mi? Ayçiçek.
Abi bizim buralar çok kalabalık, buralarda iyi çalışıyoruz biz.
İyi maşallah.
Aşağıda durum nasıl?
Ayçiçek ne durumda abi? Bunun depoda olmasın yine bak.
Yarım depo.
Tamam.
Olmadı.
Yarım depo.
Tamam abi ben
Abi sen bir kargoyla bir tur bir boşalt istersen bir kova.
boşaldım istiyorsan. Ha. Maşallah yalnız ayçiçek şoförü operatörü atan.
Tabii tabii.
Ha oradayken boşaldı veren ben dur. Şimdi unuturuz birazdan. Hmm. Ford da Ford. Bunu aldığımız iyi oldu ha.
Var, çok güzel.
Vay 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 vay. Kankam sen kaç senedir biçer operatörlüğü yapıyorsun?
Ben mi?
Abi doğma büyüme.
Doğma büyüme direksiyondasın ya. Ha maşallah be.
Ya böyle işte.
Piyasaya da mı çalışıyorsun, kendi biçerin mi?
Şimdi biçerim abi.
Hangi şehirlerde biçim yapıyorsun ekseri?
Ankara.
Ankara civarında.
Bitti mi Ufuk bu?
Yok bitmedi daha.
Abi yanaştıramıyoruz ki.
Azalmıyor ki hiç. Aynen.
A ahiretsel olaylar yaşanıyor.
Neyse devam edeyim ben.
Emmoğlu.
Ne oğlum?
Ben çarpıldım herhalde.
<laughs> Ne oldu?
Bir bak bir, bir bak.
Allah
<laughs>
Yengeç gibi yan yan. Ne bir okun bari, çok korkuyorum, bir şey oluyor.
Allah Allah.
Ne neredesin sen?
<laughs> Ya nerelere gidiyor?
Allah çarpsın çarpıldım. Bir hocam hoca çağırın, okutturun beni, bir şeyler oluyor.
Hadi Afyon'da bir hoca bunu ben çağırayım gelin bari. Ben de vallahi çapraz çapraz gitmeye başladım. Vallahi billahi.
Ramazan abiye ne oluyor ya?
Çarpıldım çarpıldım.
Abi geri geri çarpıyor insanı.
Sübhanallah sübhanallah, bir şeyler oluyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Oo hacı ya. Nereye gidiyor?
Abi, abi geri geri gidiyoruz çapraz çapraz.
Ufuk bir oku bir üfle, çarpıldım, bir şey oluyor bana.
Allah la la la.
Dur okuyayım dur.
Ne neredesin sen?
Yolda yolda.
Kankam yoldayım, kurtarın, çok korkuyorum. Uh.
<laughs> Gel bakalım bir.
Furkan'ım senin nefesin kuvvetli geldi herhalde.
Kendi kendine gidiyor.
Uh.
Ramazan'ım ben sana diyorum.
Kankam tüylem diken diken oldu, gel bir sarılam. Beni aldılar göttüler. Çok kötü şeyler gösterdiler.
Okudum üfledim.
<laughs> Nereye gittin?
İşerken bir destur çek diyorum.
Küllüye mi işedim yoksa?
<laughs>
Aldı götürdüler, çok kötü şeyler gösterdiler. Uh.
Acık iftar okunacak gibi ya. Saat kaçta okunuyor?
Abi şu makineleri bir başlara çıkaram, tarlanın ortasında kalmasın. Bundan sonra iftar da geldi. Bizim işler de rast gitmiyor bugün. Bugün bir anlamımızı koparmadan, başımıza bir şey gelmeden şu işleri bitiremin. Allah'ın izniyle yarın herkes gusül abdestini alsın gelsin. Şu tarlaya öyle giremin. Üstümüzde göz var.
Allah aşkına böyle yapan bari. Buna bak ya.
Aman abi. Bak bak bak, biçer döver olduğu yerde dönüyor. Bir okutturmamız lazım. Abi arpa biçeri biçim de çok güzel.
Abi iftar saati geldi artık. Bitirsek mi ki dedi. İşi.
Abi gelmiş şurada şeyde toplanamın. Bir iftarımızı açamın gel.
Abi traktör geri geri gidiyor.
<laughs> Gençler.
Allah Allah. Tüm düzen takan ayarını bozdu ya.
Hepiniz şu New Holland'ın yanına bir gel bir şurada bir toplanamın be. Şu Remo'nun altında Remo'nun altında bir orucumuzu açamın.
Kuşlara bak beni korkuluk sanıyor herhalde. Omzuma omzuma çıkıyorlar.
Hepimiz okuyamın, üfleyemin. Bugün bir aksilik var üstümüzde. Gel be. Gel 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 Ahmet gel. Ufuk. Yapracık.
Ha, buradayım ben.
Ahmet. Ufuk burada. Sami gel kankam.
Oo.
Yapracıklarım.
Abi biri yanımdan gittiler.
Sen de geldin. Gençler oturamın, iftarımızı açamın. Herkes bundan sonra Ramazan vakti. Oruçlarını tutsun. Abdestsiz gezmesin. Bugün gerçekten çok çok fazla aksilik başımıza geldi.
Arpayla abdest alalım.
Ümit ediyorum ki bundan sonraki çalışmalarımızda böyle şeyler olmaz. Hepinize çok çok teşekkür ederim.
Amin.
Elinize kolunuza sağlık. Videoyu burada sonlandırıyoruz. Çelik Çiftliği Oyunda kanalına destek vermeyi unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Görüşürüz. Evet.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Heh abi.
Bir de paylaşın.
Paylaşın abi. Büyüyem. Hep birlikte büyüyem. Böyle tatlı tatlı oyunlar oynayalım. Samimiyet, sohbet. Alsın başını gitsin. Videoyu burada sonlandırıyoruz. Herkese hayırlı geceler, hayırlı Ramazanlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.